Hello Neighbor'ın ikinci bölümünü e, çekeceğim demiştim. Ve gerçekten izlenmiş. Ben de dedim neden bir daha çekmeyeyim. Hemen bir iki eşya almam lazım. Tamam. Bu vazo alalım. Televizyon alalım. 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 Tamam, biliyorum zaten. Tamam, bir de şu bardağı alalım. Okey arkadaşlar, şu an tamamız. Hello Neighbor büyük Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bunu sus da. Bırak artık peşimizi Musta. Seni bitirecek bu. Arkadaşlar muhtemelen biz yakalanacağız. Yakalanmayacağız. Arkadaşlar bakın titriyor. Titreme geçti. Heh. Bari bu çatıya zor çıkıyoruz arkadaşlar ya. Bir abonenizi, beğeninizi isterim. Çünkü gerçekten ben bu oyunu e, oynuyorum. Size kolay geliyor. Siz tabi sinir olmuyorsunuz ama ben çok sinir oluyorum. Arkadaşlar. Gerçekten buradan aşağısını yapmak zor. Bir atayım yere bunu. Heh. Arkadaşlar gerçekten çok zor. Aha. Arkadaşlar harbiden geldim. Bir de buradan düşüyormuşum var ya. Neden kırılmıyor bir de? Ulev. Burası neresi? Ulev. Hihi. Sen neden buradan çıkamıyoruz? Bakalım. Çıkamıyoruz. Ben buradan çıkıp geleyim. Arkadaşlar içeri girdim. Sonunda girmeyi başardım. Biliyorum. Biliyorum. Okey. Açalım bakalım. E hadi.
Olmuyor ki. Takıp, takıp geliyorum. Taktım bu arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açtım ben gördüğünüz gibi. Şuradan geri girmeye çalışacağım. Şuradan çıkmaya çalışacağım arkadaşlar. Çıkamıyorum. Çıkıp geleyim ben. Evet arkadaşlar, çıkmayı başardım. Şimdi şuradan şu, şu şekilde çıktık. Bu odadan gördüğünüz gibi. Başka bir şey alabilecek miyiz? Almayacağız herhalde. Şöyle atladım. Hı. Bir dakika. Hapşurdum. Evet. Bakalım yine geçebilecek miyim? Yorumlara yaz. Geçemem. Arkadaşlar. Geliyor geliyor. Geliyor arkadaşlar. Hı. Fark etmiyor. Neyse zaten beni fark etmesin. Fark etmesin zaten beni. İşim var burada. Burayı açmamız lazım. Onun için içeriden bir şeyler bakacağım. Bakalım buralarda böyle açabileceğimiz pense gibi bir şey var mı? Bakalım. Yok herhalde. Yok arkadaşlar, da Hello Neighbor'ın evinde arayacağız. Şurayı bitirdik arkadaşlar. Şuradaki gizemi çözdük. Şimdi Allah, ne bu var? Arkadaşlar diğer videomda dediğim gibi size şey çekmiştim. Ee, Hello Neighbor Because Monster oynuyoruz çekmiştim. Orada da Hello Neighbor'ın evini ve kendi evimi gezmiştik. Böyle tanımaya çalışmıştık. Da öyle bir şey.
Tırmandım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tırmandım şu an çatıya. Arkadaşlar bu şekilde çıkamıyorum. Gördüğünüz gibi çıkmaya çalışınca olmuyor. Yoksa elimde olsa çıkacağım. Biraz şey yapamadım. Yerlerde merlerde. Ne? Ne bakacağım arkadaşlar. Oha yemek. Neyse yemeği kendi evime götüreyim bari. Aa, Hello Neighbor benim, benim bahçeme bir şey mi fırlattı? Yazıklar olsun. Neyse bu yemeği kendi evime götüreceğim. Kendi evimde bu kadar arkadaşlar, bu yemeği götürdüm. Şimdi ise Hello Neighbor'ın gizemini çözmeye çalışalım artık. Arkadaşlar şimdilik bu gizemi çözdüm. Bu bölümü bitirmemi istiyorsanız yorumlara like atmanız lazım. Yoksa bitiremem. Yapacak bir şey yok. Ya like atacaksınız ya da bu oyunu bitiremeyeceğim. Şuraya gene tırmanmaya çalışacağım. Olmuyor. Zıplama modum çok fazla. Bir ortası yok ki bu zıplamanın. Ya da tırman. Sıkıştım arkadaşlar. Heh. Şimdi buraya tırmanacağız arkadaşlar. Heh, oldu. Şimdi şu yere gideceğim. Olmuyor. Bir Hello Neighbor'ın evine bir bakak. Hello Neighbor şu an evinden bu arada. Yakalanırsa. Allah, Hello Neighbor geliyor. Allah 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 Allah. Gelsene bıyıklı. Gelmeden. Neyse arkadaşlar. Aa, Hello Neighbor. Buldum. Şu camın içine ben de atlayıp gireceğim. Şu camı kırmıştık. Şu cam da kırık. Vay. Hello Neighbor odadan çıkmasını bekleyeceğim. Ben öyle gireceğim. Arkadaşlar çıktı.
Beni görüyor arkadaşlar. Bakın beni görüyor. Gelsene gelsene gelsene. Gel. Gelmedi. Ne yapacak? Spor yapıyor arkadaşlar. Ben o yere girmeye çalışacağım. Burayı çözdük. Şurayı da çözersek iş bitiyor. Gerçekten. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Buranın gizemini çözdük. Bu evin daha çok gizemini çözmemi istiyorsanız yorumlara like atıp abone olmanız lazım. Bay bay.